Buraya çok geliyorum. Sevgili dostlarımızla birbirimizi tanıyoruz. Ben Avcılar'ın en güzel mahallesi olarak Filizköy'ü görüyorum. Filizköy gerçekten her anlamıyla ilgili baharın bütün güzellikler içinde yaşayan bir e, mahallemiz. O anlamıyla ilgili değerli dostlar. Sevgili dostlar, şu an Türkiye'de gerçekten demokratik olmayan bir süreci yaşıyoruz hep beraber. Bu güzel ülkemize baharı getirmemiz lazım. El birliğiyle, el ele vererek. Bizim pirlerimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli der ya, bir olalım, iri olalım, diri olalım. Biz bir olmamız lazım, iri olmamız, diri olmamız lazım. Bu ülkedeki bütün halklarla beraber hep beraber el ele vermemiz lazım. E nasıl Filizköy güzel bir mahallemizse Türkiye'yi de bu boyuta getirmemiz lazım. Türkiye'de herkes ötekileştiriliyor. Şu an özellikle A K P, M H P yoğun bir şekilde ilgili herkese sınıflara bölündürülen bir politika güdüyor. Biz de diyoruz ki sevgili canlar, her kesim, her ırk anlamı, gelenek, görenek anlamında Alevi, Sünni, Türk, Kürt, Çerkez, inananı, Ermenisiyle, inanmayanıyla beraber hep beraber el ele vereceğiz. Ülkemizdeki bütün sorunları Türk halklarıyla beraber sevgili dostlar üstesinden gelmemiz lazım bu meselelerimizi. İşte bu akşam bizim partimize yönelik büyük bir operasyon yapıldı. Özellikle Diyarbakır eksenli sevgili dostlar. Yüzün üzerinde yüz elliye yakın arkadaşlarımızı aldı. Bunlar bizim o bölgedeki seçim koordinasyonumuzu yürüten arkadaşlarımızdı. Esasında biz parti olarak da Yeşil Sol Parti olarak daha önceki gelenekten gelen H D P olarak da bunlara uzak değiliz. Onu da söylemek gerekiyor. Ee, seçim sandıkların o bölgedeki güvenliği e, azaltmak yönüne bir çalışma yürütüyorlar sevgili canlar. Ee, sizlerden de şu anlamda destek istiyoruz sevgili canlar. Özellikle bu ötekileştirmeye karşı artık el ele vermemiz lazım. Bu güzel coğrafyamızı sevgiyle buluşturmamız lazım. Ama maalesef sev-, sevgiden çok kindar ve dindar bir kelam dillendiren bir mantıkla karşı karşıyayız. Tek bayramın e, birinci, ikinci gününde gördünüz. Adıyaman'da, mezarlıktaki bayramlarda küsler barışır, e, dargınlıklar bir araya gelir, onlar ortadan kaldırılır. Hele mezarlıklar dediğimiz, kutsal dediğimiz mekanlarımızda e, nelerle karşılaştıklarını, o bölgede nasıl bir çalışma yaptıklarını, provokatif eylemler yaptığını hepimiz gördük. Onun için sizlerden sevgili dostlar bu sürece yine deriz ya biz yetmiş iki millet aynı göze gören bir inancın insanlarıyız biz. Aleviler olarak, Bektaşiler olarak pirimizin yine kelamlarıyla nefsimize ağır gelenleri başkasına tasdik etmememiz lazım sevgili dostlar. Öyle bir süreci yaşıyoruz. Hep beraber bunun üstesinden canı gönülle geleceğimize inanıyoruz sevgili canlar. De hiç şey yok iken Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliği üzerinde Bektaşiler, Alevilere bir yok bir saldırı var şu an Türkiye'de. Bunların artık konuşulması bile iki bin yirmi üç yılında yaşıyorsak hepimiz için bence ülke yönetenler için bir utanç meselesi. Bunun için bunlara halkın, toplumun yüzleşmesi lazım sevgili dostlar. Biz bunlarla yüzleşirsek, el ele verirsek, e, güzelliklerle bir araya gelirsek bu meselelerin üstesinden hep beraber gelebiliriz. Sevgili canlar, Şu an demokratik bir cumhuriyet oluşması için hepimiz varla yokla mücadele ediyoruz. Biz gittiğimiz her yerde şunu söylüyoruz gür bir şekilde: bir oy Yeşil Sol Parti'ye istiyoruz. Özellikle mecliste gerçekten çok e, etkin bir çalışma yürütülecek. Şu an A K P bütün bakanlarını neredeyse hepsini milletvekili yapıyor. E, kendileri gidiyorlar, bunu görüyorlar. Meclisi kitlemeye gayret edecekler. Biz de Yeşil Sol Parti olarak demokratik bir cumhuriyetin oluşması için orada ne mücadele verilmesi gerekiyorsa vereceğiz. Türkiye'nin demokratikleşmesi, e, sivil bir anayasanın yapılması, bütün toplumların sorunlarıyla, e, bu ülkede yaşayan Kürt sorunu, Alevi sorunu, efendim Romanların sorunu ve gibi her halkın sorunlarını kendimize dert edeceğiz. Çok daha sözü uzatmak istemiyorum. Hak Muhammed Ali hepinize yardımcısı olsun. Sizlerden lütfen şu süreçle beraber elinizi vicdanınıza koyarak oy kullanmanızı istiyoruz. Hızır hepimize yardımcısı olsun.